Evet arkadaşlar, Washingtonia Robusta Phoenix ve Cycas yetiştirmek için gerekli olan %20 veya ihtiyaca göre %50'lik karışım için gerekli olan tuzsuz kumu Patara kum tepelerinde bulmuş bulunmaktayım. Bir çuval aldım yanıma. Ben %20 oranına karıştıracağım. Büyük saksılarımı getirdim. Burada görüyorsunuz. Tadına da baktım. Tuzsuz arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla yetiştirdiğiniz palmiyelerde kullanabilirsiniz. Kısa bir video olarak ben bunu çektim. İstanbul'a vardığımda alüvyon olarak aldığım pH'i yüksek Ölüdeniz toprağıyla %25-30 civarında bu kumu karıştırmak istiyorum ve böylece palmiyelerimi deniz kıyısında İstanbul'da gönül rahatlığıyla yetiştirebileceğim. Bunu size paylaşıyorum ki siz de ne yapmanız gerektiğini bilin. Eğer sizde bu tutku ve sevgi varsa palmiye, biliyorsunuz palmiyenin Türkiye Cumhuriyeti'ne ithalatı yasaktır. Ancak Hindistan, İtalya gibi ülkeler, İspanya gibi ülkeler Türkiye'nin muhtaç olduğu 40 milyar dolarlık turizm parasının iki katı olan 80 milyar doları dış mekan süs bitkileri adı altında palmiye ihracatından sağlamaktadırlar. Ne yazık ki ülkemiz böyle behbas insanlar tarafından yönetildiği için bu gelirden mahrum bırakılmaktadır. Ben bir doğa sever ve ağaç sever. Benim hobim abiler bu. Ben ağaç yetiştirmeyi çok seviyorum. Doğayı seven bir insanım. Yetiştirmek benim işim ve bu işi profesyonel olarak yapmak için her türlü bilim, bilgi kaynağına ihtiyaç duyup araştırmaktan geri durmam. Bu gördüğünüz 0 numara kumdur arkadaşlar. Patara Antik Kenti'nde zaten yer altına mahkum eden, her sene üstüne gelen bu doğal 0 numaranın da sıfırı baba bu. Acayip bir şey bu. Yani kadife gibi bir kum. Şöyle göstereyim. Yani ayağınıza masaj yapıyor o derece. Ve bu kadar güneş olmasına rağmen sıcak değil. Yani içinde yüksek miktarda herhalde bu denizin altında bulunan taşların küçük küçük ezilmesiyle, yani super fine olmuş. Super fine'ın da super fine olmuş. Eğer ben palmiye yetiştireceğim, abi hurma yetiştireceğim ama iklimde değil. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bilmem orada yaşıyorum. Deniz kıyısında nemin olduğu bir yer. Neme de çare buldum arkadaşlar. Onun ben ekimini yaptıktan sonra göstereceğim. Şöyle bir şey. Her gün ben palmiye fısfıslamaktan bıktım. Zaten deniz kıyısındayım. Fısfısa da gerek yok. Ama dışarıdaki mineralleri böyle veriyorum. Ancak saksının altına koyacağım bir tepsi içerisindeki magnezyum ve demir perapatı içeren bir suyu koyarsam buharlaşmayla ben onun yapraklarından bunun alabileceğini düşünüyorum. Bu deneyi yapacağım. Göreceğiz. Nasıl yetiştiğini göreceğiz hep birlikte. Ben bundan başarı elde edeceğimi düşünüyorum. Size de aynı tavsiye ediyorum. Ben bu kumdan bir çuval daha arabaya yükleyip arkadaşlar önümüzdeki hafta İstanbul'a doğru yolculuğuma çıkacağım. Yaşadığım süreci sizle paylaşmak istedim. Sonra 4 tane ağacımı saksıya naklederken de video çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın, ağaç yetiştiriyorsun, seviyorsun ama bakın bu işin ucunda ciddi paralar var ve Türkiye Cumhuriyeti'ne ithalat yasaktır. Ama ne üzücüdür ki Tropik iklime sahip olmayan İtalya, İspanya, Hindistan bile arkadaşlar bu işten 80 milyar dolar gelir elde etmektedir. Ülkemiz bu gelirden mahrum bırakılmıştır. Bu sebeple arkadaşlar biz satıyoruz ama arkadaşlar eğitimini vermiyoruz. Yani Türkiye'de artık bilgi hakikaten zor erişilebilen bir kavram. YouTube'a giriyorsun, Google'a giriyorsun. Yani artık dijital bir çöplük olmuş durumunda. Kim hangi doğru bilgi erişeceğini bilmiyor ve doğru olmadığı bilgileri doğrumuş gibi lanse etme çabası içinde. Ben zaten Yeşil Piyon kanalını niye kurdum biliyor musun? Abicim ne zaman ki yumurtayı çırptım, toprağa attım, kalsiyum ihtiyacı karşıladı dedik. Atakan benim video çekme vaktim gelmiş abi. Ben bunu anladım. Türk milletini bu hezeyandan, bu yanlıştan kurtarmak adına bu videoları çekmeyi kendime misyon edinmiş durumdayım. Ben de size bakın çok Hamdi galiba, bak Hamdi soyadı aklıma gelmiyor. Kendisi yurt dışında Avustralya'da yaşıyor. Türkiye'ye palmiye gönderdi 2008 yılından bu yana. Çok bilgili bir kişi kendisi. Yayınlarını da okuyorum onun. Ara sıra yazmış olduğu metinlere de göz gezdiriyorum. Adam harbiden bu dış mekan süs bitkilerinde duayen abicim. Özellikle palmiye konusunda. Türkiye'de ne yetişir ne yetişmez bununla ilgili arkadaşlar bilgi dökümana bayağı bir sahip arkadaş. Kendisine Türkiye Cumhuriyeti'ne 20 sene önce yaptığı yardımdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Türk milleti işte sanayi casusu budur arkadaşlar. Yurt dışına gideceksin. 80 milyar doları elde etmek adına arkadaşlar bu bilgiyi edinip gelip ülkende arkadaşlar bunu paraya çevirmek için Türk halkının onayına sunman gerekir. Ne yazık ki ülkemiz böyle bir durumda olduğu için bu gelirden mahkum bırakılmış. Bu sebeple biz mazot kuyruklarındayız. Bu sebeple biz arkadaşlar yağ kuyruklarındayız. Ülkemizi böyle insanlar yönettiği sürece bakın bir insan namaz kılabilir. 10 numara namaz kılabilir ama bu bize bir fayda sağlamaz. Bizim için ilim ve bilim rehberinde olan insanların başa geçip arkadaşlar, özellikle genç insanların, benim en büyük amacım da bu zaten. Kadın başbakanların ama genç olmak suretiyle, yani yetiştirilip sahaya sürülmesinden yanayım ben. Ben elimden geldiğince sizin öğreneceğiniz şekilde, evet aradığınız kum bu abi, materyal. Dere kumu da olur 0 numarada. Ben bundan yana tuzluluk konusunda bir şaşkınlığım vardı. Tadına baktım, ağzıma koydum. Tuzsuz, güzel. Ben size söyleyeyim. Bunu toprağa kullanacağım. Diğer toprağı zaten bir önceki videoda gördünüz. Bunları en sonunda bir kombin yapacağım. Görüp anlayasınız diye. Bu kumu mutlaka kullanmanız lazım. Bunu kullanmazsanız belki bazı palmiye türlerinden verim almayabilirsiniz. İşte görüyorsunuz. Bu ağaç bile, şu çam bile, arkada şu akasya bile burada yetişiyorsa bu kumun bir zararı yoktur. Bunu da görmüş olduk aynı zamanda. Kendinize iyi bakın, dikkat edin arkadaşlar.